Tamam, çekiyorum ben.
Hadi. Ay üfle. Üfle, üfle, üfle.
Üfle, üfle. Üfle oğlum. Hadi. Üfle, üfle. Aa. Mama, mama. Al birini. Al oğlum birini. İyi ki doğdun Eroş. Hadi. Tut.
İyi ki doğdun Eroş.
İyi ki doğdun Eroş. Hadi. Tut. Hı, korktu.
Oh, güzel kokuyor. Eren bak. Ay canım şekerim.
Aa, bak bak bak.
Hmm, hmm. İçine portakal girmiş. Yeme yeme.
Hiçbir şey yemiyor.
Artık bileniyor. Evet. Evet.
Hı.
Bu Nedim Çiçin olsun. Bu ikisi de anneannem de benim olsun. <laughs> Anneanne. <laughs>
Oğlum. Çiçekler elde ediyor herhalde.
Tamam ver hadi. Al.
Ne oldu? Ne?
Tamam el hadi. Ha, elle.
Ne? Çiçek. Hamdi. Hamdi çiçek. Ne annesi?
Bırak. Onu alacak al.
Ne o?
Kestanesini alacak.
Ha. Ali. Hı, Ali. Hamdi. Hamdi Paşa.
Ya Eren. Yenir ama.
Kestane bu da.
El hep var ya çikolata oldu.
Hadi gel gel. Aç. Bu kolu da bakmış Feray.
Eli battı.
Otur.
Kestanesini alıyorum. Oğlum sen kestanesi almasını biliyor musun? Vallahi hiç seslenmiyoruz diye hemen her şey oluyor. Kuzu, kuzu, kuzu.
Var hiç daha ölçülük.
Rık rık yapıyor mu kucumcu? Ha? Benim kucumu.
Ne? E, elledin ya, e, olmuş ya.
Neden? Sen hadi kurabiye ye. Eren bak. Onları. Bak. Çok güzel.
Hı hı.
Gördün mü annem?
Mama.
Ham.
Hadi yiyin mamam de. Hadi oğlum.
Ham de anne. Ham de.
Hadi yiyin. Kız ağzın kısın demek o şey.
Zaten öyle bir alışkanlığımız olsun değil mi? Şunlar çok